Ya. Evet, şimdi ona dökeceğiz Samet Usta kamyona. Hop. Aa, dışarı düştüler birkaç tane Samet Usta. Bak bir tane de burada var. Evet, şimdi ne yapacağız?
Şimdi araya götüreceğiz. Takım kanın içine dolduracağız.
Evet, şimdi odamıza götüreceğiz. Bekle beni, önden ben gideyim. Sonra takım çantasını. Yoldaki kamyonumuzu, arabalarımızı alalım mı peki? Bak burada arabamız var. Onu da götürelim mi yerine? Evet. Başka yok. Tamam.
Bir tane daha var.
Tamam. Onu da doldur kamyona. Onu da doldur kamyona. Öyle mi dolduruyorsun? Tap tapla döküyorduk yani. Tap tapla dökmeyecek misin onu? Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. <laughs> Tap tapı dökeceksin ona. Evet, evet. Hayır, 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 hayır. Tap tapın kepçeyle buna <laughs> dökeceksin, öyle olmaz. Aynı anda iki tane kullanamazsın. Hayır, aynı anda iki tane kullanamazsın. Yasak. Polis görürse yolda kızar, kızar. Polis amcalar görürse yolda kızar. Bak burası İstanbul, burada çok polis var. Polis amcalar görürse kızar. Bak bunu götüreceksin, oraya dökeceksin tap tapı. Kamyonuna dökeceksin. Git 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 git. Hayır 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 hayır. <laughs> Olmadı olmadı olmaz. Hayır olmaz.
Neyse oynuyorlar şimdi.
Polis var orada. Anne polis var. Kontrol ediyor. Anne polis var yolda. Kontrol ediyor. Alır, arabamızı alır bizden. Bak bir dakika bir dakika. Sakin sakin, bir dakika bir dakika. Sakin. Şş, dur.
Tamam.
Sakin. <laughs> Bak anladın mı beni? Yolda anne polis var. Yolda anne polis var. Alır bizden arabamızı. İki arabayla gidemezsin. Bir tanesiyle gidebilirsin.
Sen mutfaka git.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam, anne mutfağa gitse de bizi gene yolda çevirecek ama. İkisi olmaz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Olmaz. <laughs> Olmaz. Sana diyorum yolda polis var, alır elimizden. <laughs> O onu nasıl taşıyacak ya? <laughs> Olmaz. Bak. Bak öyle değil Samet Usta ya. Samet Usta hani böyle yapıyordun ya, getiriyordun getiriyordun. Getir gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop tamam. Böyle döküyorduk ya usta.
Yok degelim dökelim.
Evet tamam, şimdi boşaldı bak. Bu park edeceğiz bunu şimdi. Bunu park edeceğiz. Şimdi tap kamyonunla gel gel. Gel gel gel. Tap tapı değil. <laughs> Tap tapı değil. Hayır.
Polis var.
Polis var evet. Polis izin vermez bize. Hayır hayır hayır.
Veriyor.
Hayır vermez. Hayır vermez. Biz kurallara uymak zorundayız Samet Usta.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Çok hızlı kullanıyorsun. Yavaş, yavaş. Polis kızacak. Yavaş, döke döke geliyorsun. Yavaş. Hop. Heh, çıkart şimdi oradan yoldan. Çıkart, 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 çıkart. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, döküldü yükler hep. Gel, gel, tamam alırız onları sonra. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Evet. Evet. Gel, gel, gel. Oo, tamam. Şimdi geri geri gelip yükü oraya çantaya dökmemiz lazım. Takım çantasına. Bunu kaldırabiliriz artık. Tamam. Anladın mı?
Anladım.
E tamam o zaman. Hadi yap bakalım. Görevimizi tamamlayalım. Hadi daha mama yiyeceğiz. Daha hadi işimiz var. Mama yiyeceğiz daha. Hadi görevi tamamlayalım gidelim. Anne bizi bekliyor. Anne polis.
He?
<laughs> Anne polis bizi bekliyor. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Oo bak çok güzel oldu.
Hadi daha. Hadi.
Hadi bir daha mı? Bırak tamam. Allah yılan gibi gitti Samet Usta. Allah yol bozuldu. Allah yol bozuldu. Onun tekeri bozuk zaten, gitmez oğlum. Bak bence bu giderdi Samet Usta. Bence bu giderdi. Bırak bakayım. Bir tane gönderebilir miyim? Bir tane.
Aa.
Yolumu alır giderim bak.
Huh?
Bak yolumu alır giderim.
Huh?
Bir tane ben gönder.
Al git.
Alayım gideyim. Tamam alıyorum ben yolumu gidiyorum. Al sen bunu. Ben yolumu alayım gidiyorum. Hadi tamam. Ben burada oynayacağım. Tamam. Sen orada oyna, ben burada oynayacağım. Tamam. Peki. Nerede benim arabam? Bir tane arabam var benim. Onunla oynayacağım ben. Düt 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 düt. Gel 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 gel. Allah. Samet Usta yola el koydu. Aha bozuldu. Nasıl takacaksın şimdi? Nasıl takacaksın şimdi? Hadi. Takabiliyor musun? <laughs> Bitti. Oyun bitti. Allah, uçtu araba. Ova, bu girdi. O da girdi. Yok artık. Tap tap geldi, büyük tap tap. Hadi canım. Daha neler? Daha neler?
<laughs> Woohoo!
Eyvah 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 eyvah.
Yay!
Eyvah eyvah eyvah. Sakın. Sakın. Oo, tekeri dönüyor hala Samet. Oo. Bir daha mı? Ne diyorsun ya? Bir daha, bir daha yapabilir miyiz sence? Evet. Sayalım mı?
Çalayım.
Kaça kadar sayalım?
2, 4.
54.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam. O zaman gönder gitsin. <laughs> Geliyor. Allah, tekerleri dönüyor hala. Oo. Allah. Hepsi devrildi. Oo. Wow.
Maymun gibi.
<laughs> Kaç tane arabayı kaydıracaksın orada?
Hı? Çok.
Çok. Geliyor. Geliyor. Sen çıkarıyorsun Handan teyzeyi. Ay kaçtı kaçtı, araba kaçtı. <laughs> Geliyor. Geliyor. Sayalım mı? Bence sayalım, öyle kaydıralım.
Çalalım.
Kaça kadar sayalım?
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, sen mi sayacaksın ben mi sayayım?
Sen çay.
Ben mi sayayım? Tamam. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! Geliyor, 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 geliyor. Orada kaldı, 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 kaldı. Geliyor, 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 geliyor. Oley! Vay! Oo, hala geliyor ya.
Ha?
Arkadaşının adı neydi? Ali Toprak mıydı? Toprak Ali miydi?
Toprak değil de.
Neydi?
Ağacının adı neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Ağaça vardı.
Asaf abi.
Ve
Orada mıydı Asaf abi?
yok, öbür parktaydı.
Öbür parkta mıymış? Aa. Sen gitmedin mi öbür parka?
Gittim gittim.
E orada mıydı Asaf abin?
Oradaydı.
Ha, ne oynadınız mı beraber?
Yukarı çıktım.
Yukarı çıktın, oynamadın mı?
Yolladım.
Asaf abinle oynadın mı?
Hem de kedi gibi, kedi gibi yukarı tırmanmaya çalışıyorum.
Aa! Parkta mı öyle kedi gibi yukarı tırmandın?
Evet. Ben kedi gibi, kedi gibi.
Anladım. Kedi gibi. Kim dedi öyle sana?
Anne.
Anne mi dedi?
Hı.
Ah anne ah, kedi demiş Samet'e. Ay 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 ay. Geliyor geliyor geliyor. Gelemiyor gelemiyor gelemiyor. Gitti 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 gitti. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Allah. Bence o yolu büyütmemiz lazım. Daha uzun kayması lazım.